Merhabalar. Birden fazla ürünü birleştirerek set haline getirmek için Dopigo'nun set ürün özelliğini kullanabilirsiniz. Şu an gördüğünüz diş macunu ve diş fırçası birbirinden bağımsız iki farklı ürün. Ama istersek bu iki ürünü birleştirip set olarak satışa çıkarabiliriz. Öncelikle yapmamız gereken işlem set yapmamız, set yapmayı istediğimiz ürünleri sol taraftaki kutucuktan seçmek ve seçili ürünleri set ürünü ekle butonuna tıklamak. Ve daha sonra sistem bizden bir ürün seçmemizi istiyor. Burada seçeceğimiz ürün şu diş macunu artı diş fırçası olarak gördüğünüz set ürünün kendisi aslında ve listeden bu ürünü seçip uygula diyorum. Şu an set ürünümüz oluştu. Artık sistem diş macunu ve diş fırçasını birlikte sattığımız bir set ürün yapısı kurdu. Ürün listesinde hatta yenileyeceğim. Şu sayfayı yenileyelim. Diş macunu ve diş fırçasının stoğu yüz ve elli idi. Set ürünümüzün ise, set ürünümüzün ise stoğu sıfırdı. Ama şimdi biz set ürün yapısı kurduktan sonra sistem set ürünü otomatik olarak elli stok atadı. Yani diğer iki ürünün içerisinde bulunan diş macunu ve diş fırçasının minimum stoğu hangisi ise onu kontrol edip set ürünün kendisini atadı. Sistem genel olarak da set ürünün stoğunu belirlerken içerisindeki ürünlerin stoğunu kontrol ediyor. Örneğin diş macununun şu an yüz stoğu var. Bunu kırka çekip kaydettiğimizde artık diş macunu ve diş fırçasının stoğu da kırka düşmüş olacaktır. Bu ürünü yeni sekmede açıp kontrol ediyorum. Evet, şu an gördüğümüz gibi ürünün satılabilir stok miktarı kırk olarak görünüyor. Bu ürünlerden herhangi birinin stoğu sıfır da olabilirdi. Sıfır olduğu durumlarda da set ürünün stoğu otomatik olarak sıfırlanıyor. Örneğin şu ürünün stoğunu, diş fırçasının stoğunu elliden sıfıra düşürüp kaydediyorum. Tekrar set ürünün detay sayfasını yeniliyorum. Artık buradaki stok adedi kırk değil sıfır olarak görünecektir. Evet, şu an sıfır olarak görünüyor. Dolayısıyla set ürünümüzün stoğunu tanımlarken sistem otomatik olarak içerisindeki tekil ürünlerin stoğunu kontrol edip doğru stok atamasını yapıyor. Bu arada set ürünün içerisinde siz birden fazla ürün adedi de girebiliyorsunuz. Diş macunu ve diş fırçasını biz birer adet olarak satışa çıkardık ama bunlardan herhangi birini ikili olarak da satabilirsiniz. Bunu da set ürünün detay sayfasından yapıyoruz. Şimdi set ürünümüzün içerisindeyken üst kısımda set ürün diye bir alan bulunuyor. Burayı genişlettiğinizde set ürün detayına git diye bir buton bulunuyor. Buna tıkladığımızda set ürünün detay sayfası açılıyor.
Bu sayfa içerisinde set ürünü, set ürünün içerisinde bulunan tüm tekil ürünleri görebilirsiniz. Şu an diş fırçası ve diş macunu şeklinde iki farklı ürünün olduğunu görüyoruz. Ve bunların adet miktarı bir olarak görünüyor. Siz set ürünü satışa çıkarırken diş fırçasını ikili olarak satmak isterseniz set ürün detayından adeti düzenle diyerek adet miktarını iki olarak girip güncelleyebilirsiniz. Bu işlemi yaptığınızda tabi stok atamaları yine ona göre yapılıyor. Set ürünün stoğu tanımlanırken ona göre bir tanımlama yapılıyor. Şimdi burada örnek bir stok miktarı girelim. Şu an sıfır olduğu için sistem yine sıfır olarak atadı set ürünü ama örneğin şurada diş fırçasının stoğu otuz olsun. Kaydedelim. Kaydettikten sonra set ürünümüzün içerisine gireceğim. Güncel stoğu görebilmek adına. Evet, şu an görüldüğü üzere on beş stoğumuz oldu artık. on beş stoğu hesaplarken e, burada tabi adet miktarı da önemli olabiliyor. Diş fırçasının biz adetini daha önce birdi, ikiye çıkarmıştık. ikiye çıkardığımız için sistem ona göre hesap, hesaplamaları yapıyor. otuz stoğu vardı. Bunu ikiye bölüp on beş olarak kabul etti ve ona göre set ürünün stoğunu on beş olarak belirledi. Set ürünün içerisine sonradan ürün eklemeniz de mümkün bu arada. Bunun için yine ürünler listesine dönüş yapıyoruz. Şu an set ürünün içerisinde diş macunu ve diş fırçası var. Ama istersek şurada gördüğünüz test isimli ürünü de set ürünün içerisine dahil edebiliriz. Bunu yapmak için yine aynı işlemi yapıyoruz. Soldan ürünü seçiyoruz. Seçili ürünleri set ürünü ekle butonuna tıklıyoruz daha sonra. Ve son aşamada yine diş macunu artı diş fırçası şeklinde isimlendirdiğimiz set ürünün kendisini seçip uygula diyoruz. Bunu yaptığımızda yine set ürünümüzün içerisinde yeni bir ürün eklemiş olacağız. Set ürünü son olarak set ürünü e, bozma işleminden de bahsedeyim. Siz bu set ürünü artık kullanmak istemediğinizde bunu bozabilirsiniz. Bunun için yine set ürünün detayına gidiyorum. Şu an görüyor olduğunuz sayfa. Sağ üstteki set ürün menüsünü genişlettiğimde set ürünü boz butonu bulunuyor. Bu butona tıkladığımızda artık set ürün bozulmuş oluyor ve siz yine tekil ürünlerinizi şu an gördüğünüz güncel stoklar üzerinden satışa sunabilirsiniz.